Arkadaşlar merhaba. Öncelikle 2 dakikada tanıtım adlı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte telefonum için almış olduğum teleskop telefon lensine bakacağız. Arkadaşlar ben paket açılımı yaptım. Gördüğünüz gibi şurada deformeler var. Kutu deforme olmuş. Hemen kutu içeriğine geçelim. Silme bezi var arkadaşlar. Lensin kendisi ve telefon tutucu var. Gördüğünüz gibi kutunun geri kalanı boş. Arkadaşlar hemen şu şekilde takalım. Ürün arkadaşlar yaklaşık 18 günde elime geldi. 17 lira gibi bir fiyatı var. İki kırmızı çizgi arasındaki plastik aksam dönüyor. Bu sayede kameranın netlik ayarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu an şuradaki lense bakarsanız anlayabileceksiniz arkadaşlar oynadığını. Arkadaşlar ürün gerçekten çok kaliteli. Benim çok hoşuma gitti. Ne kadar kaliteli çekimler yaptığını da zaten göreceksiniz.